Herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir videomuzla beraberiz. Bugün sizlere kısacık bir video çekeceğim. Küçük bir el aletini tanıtmak istiyorum ama marifeti boyutuyla ters orantılı. Benim işime muazzam derecede yarıyor. Eminim ki sizin işinize de yarayacaktır. Şu görmüş olduğunuz alet arkadaşlar temelde iki parçadan oluşuyor. Şunun birkaç farklı uzunlukta olan boyutu da var. Bu ne işe yarıyor diyeceksiniz. Bu arkadaşlar benim çok fazla kullandığım şu görmüş olduğunuz kılavuzu kılavuz çekeceğiniz yüzeye 90 derece bir şekilde dik tutmaya yarıyor. Şöyle. Çünkü kılavuz çekmenin püf noktalarından bir tanesi şu çekeceğimiz kılavuzu yüzeye 90 derece çevirirken 90 derece tutabilmek. Yoksa bunu birazcık eğimli tutar isek daha sonradan takacağımız cıvata da böyle eğimli olur yüzeye ve hoş olmaz. Ben kılavuzu yapmış olduğum projelerde müthiş bir şekilde kullanıyorum. Çok faydalı iki parçayı birbirine sağlam bir şekilde bağlamak için. Eminim ki sizler de kullanıyorsunuzdur. Ama en büyük sorun dediğim gibi kılavuzu yüzeye 90 derece tutamama. Bununla ilgili herhangi bir cihaz var mıdır bilmiyorum ama ben şöyle düşündüm. Aklıma şöyle pratik, basit 3 boyutlu yazıcıda basılabilecek bir alet geldi. Bunu tasarlamadan önce şöyle bir anahtar mı bu tam olarak ne bilmiyorum. Muhtemelen bir lokma takımının içerisinden çıktı. Şunu görünce dedim bu tasarımda bunu kullanayım. Bunun üzerine bir tasarım yapayım dedim. Bu bunun tutacağı olsun. Şu görmüş olduğunuz kısmı. Benim kılavuzlarım 6 köşeli. 4 köşeli olan kılavuzlarım da var arkadaşlar. Onları da göstereyim. Şöyle 4 köşeli kılavuzlar. Bunların tutacağı şurada var ama yine ona da şöyle bir alet tasarlamak gerekiyor şu. Yani bunun tutacağı buydu. Bunun şurasına da şöyle bir alet yapılır ise bunları da yine 90 derece yüzeye tutabiliriz. Ama ben daha çok sırtı altı köşeli olan kılavuzlarımı kullandığım için şununla, yani şu tasarlamış olduğum şu tutacak müthiş bir şekilde iş görecektir. Şu dediğim gibi şu küçük altı köşe anahtarı şuraya takıyoruz. Şöyle. Daha sonrasında da kılavuzumuzu buraya takıyoruz. Bakalım bu buraya girecek mi? Yok, bu olmadı. Şöyle daha ince bir kılavuz takayım. Kılavuzumuz şu arkadaşlar. Bu zaten piyasada bulunan birçok kılavuz sapına benziyor şu kısım. Asıl numara şu boruda arkadaşlar. Şu. Çünkü bu bunun etrafına giriyor ve burada serbest bir şekilde dönebiliyor. Dolayısıyla biz kılavuz çekeceğimiz yüzeye şöyle tuttuğumuzda, bakın şu aradaki boruyu şöyle tuttuğumuzda kılavuzumuz dönüyor ve yüzeye 90 derece bir şekilde ilerleyecektir. Hemen bir deneme yapalım arkadaşlar.
Şöyle şu parçaya ben diş çekeyim. Şu görmüş olduğunuz iki tane deliğe diş çekeceğim. Metrik 5 diş çekeceğim arkadaşlar. Yaklaşık metrik 4 çapında bu delikler. Hemen şunu mengenemize sıkıştıralım. Mengeneye sıkıştırırken de aletin marifetini gösterebilmek adına biraz eğimli, şu yüzeye eğimli oldu. Yani yaklaşık 40-45 derece gibi eğimli. Yani daha da zorlaştırdım işi. Şimdi ben eğer herhangi bir kılavuz tutma sapı ile şöyle göz kararı kılavuza bakarak çekmeye kalkarsam gayet yamuk olur. Hemen bir tanesini böyle yapalım. İkincisini de bununla yapalım. Genelde kalın parçalara diş çekerken, yani kılavuz çekerken bir yağ kullanıyoruz. Bu kılavuz daha da rahat bir şekilde ilerleyebilsin diye. Bu ince bir alüminyum parça olduğu için herhangi bir yağ kullanmadan böyle kuru bir şekilde ben kılavuzu çekeceğim. Şöyle göz kararı olabildiğince dik tutmaya çalışıyorum. Şuradan da bakayım mengeneye dayanmasın ucumuz. Tamamdır arkadaşlar, kılavuzu çektim. Videomuzun açıklamalar kısmına kılavuz sapımız ile şunun çizimini koyacağım. Ben kılavuz sapının şu iki tane çentiği var şurada arkadaşlar. Bunlar şu tarafta, arka taraflarda olursa uzun belki daha kolay tutulabilir. Şöyle çevrilebilir ama bunu 3 boyutlu yazıcıda baskı alırken bu zor olacağı için ben bunları bu tarafa doğru yaptım. Şöyle tutup çeviriyorum. Benim işimi şimdilik görüyor. Siz çizimi indirip kendinize göre de tasarımı değiştirebilirsiniz. Özellikle şuraya taktığımız şu metal parça, metal anahtar diyeyim artık buna. Bunun büyüğünü, küçüğünü, çapı farklı olabilir. Buna göre şu parçayı değiştirebilirsiniz. Şimdi bir de arkadaşlar şöyle yapıyorum. Bunu taktım. İlk başta şöyle olacak. İlerledikçe gidecek. Şöyle bakın, bunu tutturdum. Şu alttaki boruyu tutturdum. Bu üstte. Şu an yüzeye bu dik ve başladım çevirmeye.
Bunu çıkartabiliriz arkadaşlar. Şimdi söküyorum. Hemen iki tane civata buralara takalım ve bakalım hangisi daha güzel gözüküyor. Şöyle arkadaşlar, iki parçamızda hemen hemen ikisi de 90 derece gibi. Ama şöyle bakıldığında bilmiyorum kamerada gözükecek mi? Şu parçamız, yani şu desteksiz yapmış oldum. Sanki biraz daha bu tarafa doğru çok hafif eğik gibi. Bilmiyorum kamerada bu gözüküyor mu? Ama şunu kullanarak açmış olduğumuz şu klavuz gayet düzgün. Hemen hemen her açıdan 90 derece gözüküyor. Gayet başarılı, basit, kullanışlı bir alet olduğunu düşünüyorum. Umarım işinize yarar. Bu video dediğim gibi kısaydı bunu tanıtmak için. Hoşça kalın diyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.